Ekran deneyimi dönemi bitti. Gelecek çalışmalarımız teknolojiyi cebimizde taşımak olacak. Şimdi Turkcell Senior U X Developer Bilal Çınarlı'dan mobil ve web'i dinleyeceğiz. Çok havalı bir isim oldu. Buyurun.
Suyum şuydu herhalde. Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, bugün konumuz mobilde web. Ee, mobil içerisinde web siteleri hala bizim işimize yarıyor mu? İhtiyacımız var mı? Ya da mobil içerisindeki web sitelerin önemi nedir? Bunları birazcık deneyimleyeceğiz. Ee, Turkcell'de User Experience ekibinde çalışıyorum ben. Ee, Senior U X Developer ünvanım ama asıl işim Frontend Development. Ee, bunun yanında e, H T M L Magazine'de de e, teknolojiyle alakalı, web ile alakalı blog yazılarımız var. Oralardan da yazıları takip edebilirsiniz isterseniz. Mobil içerisine bakacak olursak ilk başta e, bizim mobil tarafından kastımız, mobil dediğimiz andaki beklentimiz aslında sadece cep telefonu değil, e, bize mobiliteyi sağlayan her türlü cihazdan internet erişimi. Bu küçük cep telefonları olabilir, tabletler olabilir, yeri geldiğinde küçük netbooklar da olabilir. Bunların tamamını aslında mobil deneyim olarak kabul ediyoruz. Peki mobilde ne durumdayız? Ee, dünya ne durumda mobilde? Ya da Türkiye ne durumda? Ee, <clears throat> StatCounter sitesinde şöyle bir e, güzel grafikler var. İstatistiklere bakacak olursanız StatCounter dünyadaki hemen hemen birçok sitenin kullanıcı kitlesini, arayüz kitlesini, nasıl seyredildiğini, ne zamanlar gelindiğini detaylı olarak istatistiklerle belirliyor. Ee, iki bin on yılından iki bin on beş yılına kadar olan aralığı aldım ben. iki bin on yılından almış olmamın sebebi şöyle. Türkiye'deki iç, ilk üç G bağlantısı resmi olarak iki bin dokuzun ortalarında başladı. Sonrasında da bu hızlanan internet bağlantısının da etkisiyle mobil cihaz satışlarında bir artışla artık normal bir kitle şeklinde mobil kullanımı, mobilden internete girişi iki bin onun ilk aylarından itibaren olmaya başladı. Dolayısıyla biz Türkiye'yi ve dünyayı daha iyi karşılaştırabilmek için iki bin on ile iki bin on beş aralığına baktığımızda iki bin on yılında masa üstünden <clears throat> web siteleri izlenme oranı yüzde doksan yedi, telefonlardan yaklaşık yüzde üç iken iki bin on beşe geldiğimizde yaklaşık ikiye bire düşmüş bu oran. Yani şu anda bütün dünya ortalamasına baktığımızda masa üstünden web sitelerinin izlenme oranı yüzde altmış iken Telefonlardan ve tableti de eklerseniz tabletin de yaklaşık yüzde beşlik bir payı var burada. yüzde otuz altı civarında mobil erişim durumumuz var. Türkiye'deki durum ise birazcık daha ilginç. E, iki bin on yılında aslında çok fazla Türkiye'de mobil erişimden bahsedemiyoruz. Çünkü e, Edge'den iki G dediğimiz teknolojiden üç G'ye yeni geçilmiş. E, çok fazla uyumlu cihaz yok. Çok fazla büyük ekran ya da satış yok. Genelde insanlar o aralar hala Nokia otuz üç on tarzı telefonları kullanma sayısı daha fazlaydı. iki bin on yılında neredeyse yüzde yüze yakın kişi masa üstünden e, giriş yaparken web sitelerine, iki bin on iki yıl, iki bin on beş yılında bu oran yüzde otuz beşe çıkmış durumda. E, şu andaki dünya ortalamasının da üzerindeyiz. Bunun da e, ivmesi iki bin on üçten sonra olmuş. iki bin on üçte tam olarak katotik olarak ne yaşadık bilmiyorum ama hatırlayamıyorum şu anda bunu etkileyecek. Ama e, özellikle iki bin on üçteki bizim hareketlenmemiz şu anda birazcık daha dünya ortalamasının üzerine çıkmamızı sağlamış durumda. Bu noktaya geldiğimizde ise e, diyebileceğimiz şu: mobil erişim oranları her geçen gün inanılmaz derecede artıyor. beş yılda e, yüzde sıfırlık oranlardan Türkiye için geldiğimizde yüzde otuz beşlik bir orana gelmişiz. Yani e, teorik olarak otuz beş kat daha fazla artmış e, kullanıcı sayısı. Ve mobilde geçirilen zaman sayısı da buna bağlı olarak artmış duruma, durumda. Özetle e, birçoğunuz buralar e, işe gidip gelip giderken servis ya da toplu taşıma kullanan var mı aranızda? Herkes değil mi? Her, evinden çalışan insan sayısı çok fazla yoktur diye tahmin ediyorum. E, bu toplu taşımanın sırasında oyun oynamadığınız zamanlarda telefonda ya web sitesine geziyorsunuzdur, ya blog okuyorsunuzdur, ya haber okuyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bu oranları hesaba kattığınız zaman artık insanlar sabah kalktığından akşam yatıncaya kadar sürekli elinde cep telefonuyla beraber yaşıyorlar. E, ev içerisinde belki akşam yemeğinde vesairesindeki durumlarda birazcık tablete geçiyor olabilirler. Ya da e, gün içerisinde masa üstleriyle, masa üstünde daha çok çalışma durumunda geliyor olabilirler ama toplam orana vurduğunuzda yirmi dört saatlik yaşantınızın yaklaşık altı saati yedi saati şu anda cep telefonuyla geçiyor ve bu, bu sürenin büyük bir oranını da web üzerinde ya bir uygulamasını kullanarak ya da herhangi bir şey içerisinde gezinerek geçiniyorsunuz.
Ee, uygulamalar son yıllarda çok fazla artmıştı. Belki hatırlarsınız, belki hatırlamazsınız, tam bilmiyorum. Ee, iki bin on iki iki bin on üç sırasında Facebook, e, H T M L beş uygulamaların performansının çok iyi olmadığını, hibrit uygulamaların performansının çok iyi olmadığından, e, yakınıp uygulamasını tamamen native duruma geçirmişti. Oradan, e, hibritten native'e geçirmişti. Ve, e, bunun da etkisiyle birazcık daha, e, native uygulamaların üretilmesi hızlanmıştı. İşte Twitter olsun, ondan sonra Gmail'in kendi uygulamaları falan olsun. Bunların hemen hemen hepsi native duruma geçmişlerdi hibritten. E, trend, böyle bir trendin sonrasında da Clicks nokta com diye bir, e, Amerikan menşeli bir, e, araştırma şirketi geçtiğimiz altı ay boyunca, yani geçtiğimiz yıl altı ay boyunca, e, iki bin on dört Haziran'ından iki bin on dört Kasım'ına kadar gerçekten insanlar artık sadece uygulama kullanıp mobil web sitesi kullanmıyor mu yu anlayıp mobil web sitesi yapmasak da olur mu, olur mu acaba diye bir sorudan çıkarak büyük site, Amerika'da kullanılan çok yaygın siteleri altı ay boyunca inceliyorlar. Ve ilginç sonuçlar var hakikaten. İlk baktıkları kı-, kısım Google. Google'ın incelemesini yapıyorlar altı ay boyunca. Haziran iki bin on dörtten Kasım iki bin on dörte kadar Google'a toplamda on altı buçuk trilyon unique ziyaretçi gelmiş. Ve bunun sekiz trilyonu mobilden bakarken sekiz buçuk trilyonu da, doğru okuyorum değil mi sayıları bu arada? Evet. Ee, şeyden, masa üstünden gelmiş durumda. Yani neredeyse yüzde elliye yüzde elli bir oran var. Ama burada ilginç bir gır-, e, durumumuz daha var. Mobilden gelen kullanıcıların maksimum geçirdiği süre altı dakika iken, altı dakikada beş sayfa iken, masa üstünden gelen kullanıcılar yirmi dakikada on altı sayfa. Yani ortalamaya bakarsanız, e, mobil kullanıcılar aslında hemen, e, bizim çok muhabbetini yaptığımız bir arkadaşa bakıp çıkacaktım tarzında bir şey arayıp çıkacaktım dercesine, e, aramasını yapıyor, sonucunu buluyor ve kapatıyor. Daha fazlasını şey yapmıyor. Ama masa üstüne geldiğimizde, e, muhtemelen bir şeyler araştırılıyor, o araştırmalardan başka yerlere yönlendiriyor falan derken süreler bu şekilde uzamış oluyor. E, tam orana bakarsanız toplamda yüzde elli iki masaüstü ziyareti var Google nokta com'da, yüzde kırk sekiz telefon ve mobilden ziyaret var. Aramadan sonra alışveriş yapma alışkanlıklarını incelemişler ve Amazon nokta com'da bu testi yapmışlar.
Türkiye'ye göre birazcık daha bana farklı gelmişti. Benim bildiğim e, Hasan Yalçın'la bizim daha önce sohbetlerimizden, konuşmalarımızdan bildiğim e, Türkiye'de alışverişin mobilden çok yapılmadığı, büyük ihtimal çoğunlukla ürünlerin sepete at noktasına kadar geldikten sonra işlemin geri kalanını masa üstünden devam edildiğini, bunun da e, nispeten kullanılabilirlik, nispeten de mobilden alışverişe çok güven olmaması şeklinde bir e, yorumu olmuştu. E, ama Amerika'daki oran neredeyse yine yüzde elli yüzde elli. Burada da yine altı yüz otuz dört milyar altı aylık sürede unique kullanıcı varken mobil tarafından, masaüstü tarafından altı yüz altmış milyar unique kullanıcı var. Yani burada, buradaki oran da yine yüzde kırk dokuz, yüzde elli, yüzde kırk dokuz. Amazon nokta com'un şöyle ilginç bir oranı var yalnız. Ee, hem mobilden hem de masa üstünden görüntülenen sayfa sayısı neredeyse aynı. Yani bütün kullanıcılar e, aynı miktarda insan hem masa üstünden hem telefondan giriş yapıyorlar siteye. Aynı miktarda sayfayı görüntülüyorlar ve çıkıyorlar. E, tek fark klasik olarak yine e, muhtemelen bir arkadaşa bakıp çıkacaktım ya da bunun fiyatı neydi acaba falan diye araştırma daha yoğun olduğundan dolayı süreler, ortalama ziyaret süreleri mobilde dört dakikayken masa üstünde sekiz buçuk dakikayı buluyor. Sonra bir de e, ya alışveriş ve arama bir şey, yani günlük ihtiyaçtır vesairedir falan diye düşündükten sonra e, bir de mobili düşün şey yapmışlar. Bu arada ilginç bir not vermek istiyorum. Hem Google'da hem Amazon'da Ekim ayının ortasında girişlerde düşüş var. Bu da e, yanlış hatırlamıyorsam Amerika'nın Black Friday dedikleri alışveriş çılgınlığının olduğu zamana denk geliyorlar. İnsanlar işi gücü bırakıp alışverişe gittiğinden dolayı aramalarda da e, hissedilir bir düşüş var buralarda. Aynı grafiği, aynı düşüşü aynı dönemde Google için de görebilirsiniz. Son olarak da araştırmada okunmaya bakmışlar. Hani insanlar ne kadar okuyorlar mobilden, masa üstünden, nelere bakıyorlar deyip bu sefer de New York Times'ın sitesini incelemişler. Ee, New York Times'ın sitesinde neredeyse yine e, yüzde kırka yüzde altmışlık bir orana denk gelmişler. E, <clears throat> seksen milyar masa üstünden giriş varken yüz otuz milyara yakın, e, pardon, seksen milyar mobilden giriş varken yüz otuz milyara yakın tablet, e, masa üstünden giriş var. Bu da yaklaşık yüzde otuz sekizlik bir orana denk geliyor mobil için. Yani, e, aslında bu üç farklı platforma da baktığınızda, ki buradaki grafikel trendlere de baktığınızda mobilden web sitelerine erişim gün geçtikçe artmakta. Zaten ilk başta mobil kullanımının masaüstüne oranında da masaüstünün düşüşünden de, de beklediğimiz sonuç aslında bu. Ee, <clears throat> Google bu sonucun çok e, iyi farkında. Dolayısıyla bu mobilleşmenin etkisini arama sonuçlarına da yansıttı. Belki e, mobille S E O ile uğraşan arkadaşlar daha yakından takip etmişlerdir. yirmi bir Nisan'da e, Google bir mobil friendly şeklinde bir update yaptı. Özellikle mobil aramalarda e, mobilde düzgün gözükmeyecek sayfaları arama sonuçlarında çıkartmamaya başlayacağını ilan etmişti. Ve yirmi bir Nisan'ı da bunun için sınır koymuştu. Yani şu andaki aramalarda eğer site çok eskiyse, mobilde düzgün gözükmüyorsa, işte düzgün alignment olmuyorsa ya da responsive dediğimiz trend şeklinde konuşacak olursak responsive değilse site, mobil aramalarda artık çıkmıyor o siteler. Ee, artı buna bir ek olarak da insanlar sürekli telefonları kendilerinin bir uzuvu şeklinde kullanma durumundan kaynaklı olarak da mobil web ile sürekli kullanıcıyla etkileşime girmiş durumda. Yine bunu gören e, farklı bir firma Apple son Yosemite'in son geldiği eklentisiyle şöyle bir güncelleme getirdi. Telefonunda okumaya başla, bilgisayarında kaldığın yerden devam et şeklinde bir, sizin gezdiğiniz web siteleri anında senkronize edecek şekilde siz işte iPhone'unuzdan Safari'nizi açtığınızda web sayfasını birazcık scroll edip bir şeyler baktıktan sonra bir işiniz vardır. Laptopa geçtiğinizde, Mac'inize geçtiğinizde orada hemen buradan okumaya devam et şeklinde bir ikonu görüyorsunuz ve açtığınızda web sayfanız kaldığı yerden devam ediyor o ekranınızın içerisinde. Ee, <clears throat> Dolayısıyla bu kadar fazla etkileşim varken bizim mobil web ve mobil için web siteleri geliştirmeyi e, göz ardı etmemiz çok fazla söz konusu değil.
Ee, yine son bir istatistik olarak da biz hangi durumlarda mobil web sitesi yapmamız lazım, hangi durumlarda mobil uygulama yapmamız lazımı öngörecek son bir istatistiğim var. Bu da kullanıcıların kullanımlarına göre tercihler şeklinde düşünebilirsiniz. Ee, <clears throat> maviler mobil web sitesi, yeşiller mobil uygulama oranları. Ee, buradaki oranlara da bakacak olursanız e, alışveriş, arama ve eğlence video konusunda kullanıcılar daha çok browser'ı tercih ediyorlar. Ama ne zaman iş daha kişisel kullanıma, maildir, takvimdir, mesajlaşmadır, bir yere gitmek için haritadır ya da herhangi bir işte Facebook'tur, Twitter'dır gibi geldiğiniz noktalarda ise e, kullanıcılar daha çok uygulamanın kendisini tercih ediyorlar, web sitesini kullanmak yerine. Genel bir e, çıkarım yapacaksak buradan da kullanıcı kendisine özel bir şey istediği zaman, kendisine has, tamamen kişiselleştirilmesi ihtiyacı duyduğu bir durumda doğrudan uygulamaya yöneliyor. Ama e, tamamen içeriksel, normal bir e, web sitesi gezme ihtiyacı ya da işte bir şey arama tarzı olan durumlarda web sitesini tercih ediyor, uygulama kullanmıyor. Yine burada yine e, kendinizden de düşünebilirsiniz. Mesela e, birçok web sitesinin, blog sitesinin, haber sitesinin mobil uygulamaları da var, mobil web siteleri de var. Hani şöyle telefonlarınıza bakıp, e, bilmiyorum reklam olur mu bir şey olur mu ama işte Hürriyet'in mobil uygulaması kaçınızda kurulu ya da N T V'nin mobil uygulaması kaçınızda kurulu ya da herhangi birini okuyacak olduğunuz zaman mobil uygulamayı mı açıyorsunuz yoksa bunlardan mobilden web sitesi mi açıyorsunuz? Hemen kendiniz de bunu algılayabilirsiniz. Ya da hepinizde Facebook vardır. Kaçınız Facebook'u web uygulaması olarak açıyor da kaçınız e, uygulamanın kendisini açıyor şeklinde kurgulayabilirsiniz. Yani ne kadar özel hissedeceğiniz bir uygulama içindeyseniz, ne kadar kendinize has bir şey olmasını istiyorsanız uygulama tarafına geçiyorsunuz. Daha genel kullanımlar için mobilin web sitesi tarafına geçiliyor. Peki e, biz mobilde web geliştirme için daha genel kuralları seçeceğiz, daha genel şeyleri seçeceğiz. Bu okey. Ee, peki bize bir avantajı var mı mobilde web geliştirmenin? Yani ben niye uygulamasını geliştirmeyeyim de web ile bırakayım olayı şeklinde düşünürseniz. Burada da temel olarak e, mobil olarak hazırladığınız bir uygulama ya da e, web sitesi olarak hazırladığınız bir uygulama ya da web sitesinin kendisi tamamen cihazdan bağımsız oluyor. İşte Android için ayrı bir versiyon uygulaması yapmanız gerekmiyor. iOS için ayrı bir e, uygulama çıkartmanız gerekmiyor. Ya da bunun tabletidir vesairedir şeklinde herhangi bir şey yapmanız gerekmiyor kesinlikle. Dolayısıyla e, bir defa geliştirip bütün platformlarda özgürce kullanabilirsiniz.
E, her zaman güncel ve her zaman dolu içerik olacağından dolayı işte uygulamanızın e, işte Apple Store için iki haftalık güncelleme süreleri var sanırım. Android Store'da yine benzer durumlar var. Hani herhangi bir güncelleme regülasyonuna girmesi ya da uygulamanın yeni versiyonunun e, kullanıcılar tarafından indirilmesini bekleme gibi bir ihtiyacınız yine olmayacaktır. Ve e, en büyük avantajı da hani webiniz arama motorları tarafından da görüntülenebileceğinden dolayı size bir e, S E O gücü ve arama motoru gücü verecektir. Mobil web geliştirirken de birazcık geliştirici yaklaşımlarına bir bakarsak, genelde iki tane trend var şu anda. Ee, birisi responsive dediğimiz trend, diğeri de adaptive dediğimiz trend. Responsive bahsettiğimiz kısaca e, hazırladığımız web sayfalarının ekran çözünürlüğüne göre genişlik içinde almış olabiliriz bu çözünürlüğü, yükseklik içinde e, uyguluyor olabiliriz. Ekran çözünürlüğüne göre kendisini e, tekrardan düzenlemesi, görüntülenmesini, elemanlarının e, hizalamasını çözünürlüğe göre kendisini ayarlaması. Dolayısıyla e, bunu tek seferde, tek bir tema üzerinden, e, C S S içerisinde şu anda modern olarak kullandığımız Media Query dediğimiz sistemler üzerinde e, kolayca uygulayabiliyoruz. En büyük avantajı kolay geliştirme yapılması. Çünkü bir defa kodlama yapıyorsunuz ve çoğu zaman e, bir uygulamayı, bir sayfayı responsive hale getirmek, o uygulama için ya da o sayfa için yazdığınız C S S kodları üzerine sadece yüzde onluk, yüzde on beşlik bir ek kod yazmanızı gerektiriyor. Bununla beraber hem web için hem mobil için, belki hem de tabletler ya da diğer cihazlar için aynı arayüzleri ve aynı içerikleri kullanacağınızdan dolayı nispeten daha büyük dosya boyutlarına ulaşabilirsiniz. Özellikle e, bir megabaytlık bir dosyayı masa üstünde de yüklüyor olacaksınız. bir megabaytlık bir sayfa içeriğini yine tablette ya da telefonda da yüklüyor olacaksınız. Bu sıkıntıyı gören bazı geliştiriciler de e, adaptive diye farklı bir metodoloji izlemeye başladılar. Bu da aslında e, içeriğin gelen ziyaretçiye ya server tarafında ya da client tarafında, browser tarafında ziyaretçinin cihaz genişliğini, cihaz özelliklerini, hatta e, yeni teknolojiler bize kullanıcı üç G'den mi bağlanıyor, wireless'tan mı bağlanıyor, e, hangi lokasyondan bağlanıyor kontrollerini veriyor. Bunların hepsinin kontrollerini yapıp uygun bir e, içerik versiyonunu sayfaya yüklemelerini sağlıyor. Buna adaptive diyoruz.
E, yani siz tabletteyken tablete göre özelleşmiş temanızı yükleyebilirsiniz. Telefondayken telefona göre özelleşmiş temanız. Bunlar tabii hepsi birbirinin aynı hali olabilir. Tamamen C S S ile ve içerikle alakalı ufak tefek triklerle çözebilirsiniz. E, Adaptive de bu şekilde e, bir yaklaşımla size birazcık daha optimize, birazcık daha e, küçük dosya boyutu veren içerik sağlamış oluyor. İki tane de nasıl hareket edeceğimizle alakalı yaklaşımımız var. İçeriklerle alakalı. Birincisi Desktop First dediğimiz e, bütün içeriğimizi, bütün sistemimizi masa üstüne göre hazırlayıp daha sonradan mobil için optimize etmek. E, bunlar daha çok e, içeriği yoğun siteler. Çok büyük haber portalları olabilir, e, çok büyük uygulamalar olabilir ya da çok karmaşık ne bileyim bahis siteleri olabilir tarzı e, sistemlerin e, çok mobil önceliği az olan, kullanıcıların artık masa üstünden gelmesinin çok daha beklendiği uygulamalar için geçerli. Bir de mobile first yaklaşımımız var. Bu da aslında sürecin tam tersi. Kullanıcıların sürekli etkileşiminin beklendiği, mobilitenin çok aktif olduğunun düşünüldüğü ve çoğunlukla okunacak ya da aranacak bir içeriğe sahip olan siteler. Ee, özellikle blog siteleri, ondan sonra liste siteleri, bazı haber siteleri tarzı ya da mobil uygulamaların, sosyal ağların mobil uygulamalarının web sayfaları şeklinde bunların hepsi e, mobile first şeklinde hazırlanan içeriğe sahipler. Bu tarz sitelerde özellikle işte iş çıkışlarında kullanıcıların evlerine giderken servisinde, otobüsünde, minibüsünde e, hızlıca bir şeyler okusun, bir şeyler paylaşsın, bir şeyler baksın tarzındaki siteler bu kapsama giriyor. E, tabii mobil bize bu kadar web avantaj sağlarken bazı dezavantajları da var. E, o durumlarda da e, uygulamaya geçmek daha doğru olacaktır. Uygulamanın avantajlı olduğu durumlarda şöyle özetleyebiliriz. Bir kere e, karmaşık bir etkileşime sahip olacaksak, büyük raporlamalar yapacaksak, e, oyun hazırlayacaksak, çok büyük işte e, işlemci gücüne ya da cihazın çok kritik özelliklerine erişme ihtiyacımız olacak bir şey geliştiriyorsak bunu mutlaka e, uygulama olarak hazırlamak, bunu iOS uygulamasıdır, Android uygulamasıdır, Windows Phone uygulamasıdır şeklinde hazırlamak daha doğru olacaktır her zaman. Diğer her konuda mobili web olarak kullanabilirsiniz. Sorularınız varsa soru alabilirim.
Hibrit uygulamalar hakkında ne düşünüyorsunuz?
E, tasarım yapıp hem web'e hem e, mobile application'a birbirine çevirmek var oluyor.
Hı hı. Şimdi e, hibrit uygulamayla web sitesi şey hazırlanma açısından birazcık daha farklı. E, hibrit uygulama dediğimiz uygulamaları aslında çoğu zaman JavaScript tabanlı hazırlıyoruz. JavaScript içerisinde single page application dediğimiz işte Angular kullanabilirsiniz, Backbone kullanabilirsiniz. Şu anda daha kolay olmasına ya da e, Angular'ın Ionic portlarını vesairelerini kullanabilirsiniz. E, yeni tarayıcılar, yeni e, işletim sistemleri, mobil tarafındakiler çok iyi bir şekilde adapte oldular hibrit uygulamalara. Mesela iOS sekizden önce e, hibrit uygulama için kullandığımız iOS uygulamalarındaki WebView normalde Safari'nin bütün özelliklerine sahip değildi. Çünkü Apple birazcık daha şeye yönlendirmek istiyordu, native'e yönlendirmek istiyordu. Ama iOS sekizde artık e, iOS'un WebView'uyla Safari birebir aynı özelliklere sahip olduğundan dolayı istediğiniz performansta çalışan hibrit uygulamalara sahip olabilirsiniz. Ee, ben bir arayüz geliştiricisi olarak aslında e, hibrit uygulamaları daha çok tercih ediyorum. Çünkü benim ek olarak bir çok detaylı iOS öğrenmeme ihtiyacım olmadan, bir Android ya da Windows on öğrenme ihtiyacım olmadan her zaman bütün dünyamı geçirdiğim H T M L, C S S ve JavaScript'i kullanarak bir mobil uygulaması, mobil uygulama yapabilme avantajına sahip oluyorum hibrit uygulama sayesinde.
Gördüğümüz istatistikler vardı ya Amerika'da yapılan, altı ay boyunca süren.
Hı hı. Hı hı.
O mobil, e, web ve desktop karşılaştırıp uygulama
Evet. Uygulama değil, web sitelerine mobil, mobilden gelen kullanıcı ve masa üstünden gelen kullanıcı şeklinde.
mobilden onun devamında çıkan sonuç belli mi? Neye karar verilmiş? Yani uygulamaya geçilsin mi yoksa
Ee, on, onun devamından çıkan sonuç şöyle. Ee, mobilde web aslında ölmedi. Özellikle e, arama ihtiyacı, içeriklerin kolay bulunma ihtiyacı olan sistemlerde mutlaka yapılıyor olması gerekir şeklinde bir yorum yapmışlar. Bu arada ben sadece e, haber okuma ve şeyi, e, haber alışveriş ve aramayı aldım. İstatistiklerin tamamında e, harita bakımları, ondan sonra e, etkileşim ihtiyacı olan sayfalar, e, bununla beraber alışveriş, yemek yerleri, nereye gidilir, ne yapılır tarzında siteleri de teker teker incelemişler. Bir detaylı bir rapor. E, ben linkini de koydum. Sunum sonrasında paylaşınca zaten link detayı bakılabilir oradan.
ama her şeyin uygulamaya geçmesi için erken abi.
Evet, yani zaten e, teorik olarak bakarsanız her şeyin uygulama olması e, akla mantığa çok uygun değil. Yani ya ben en basitinden söyleyeyim, bir kişisel web sitesinin uygulama haline gelmesi bana hiçbir zaman doğru gelmiyor. Ya da bir blog sitesinin yine uygulama haline gelmesi hiçbir zaman doğru gelmiyor.
Öyle gelmiyor.
Rica ederim. Buyurun.
Sunumlarınız için teşekkür ederim. Anlık iki bin iki bin beş yüz kadar ziyaretçi alabilen bir e-ticaret için ne tarz bir yapı önerirsiniz mobilde?
Hı hı.
Örneğin responsive yani herhangi bir uygulama
Hı hı. Şimdi e, e, e-ticaretler için, ya e-ticaretler için benim e, çoğu zaman önerim responsive yerine adaptif dediğimiz yaklaşım.
hem performanslı
E, burada da adaptifin iki çeşidi var bahsettiğim gibi. Birincisi client tarafından kullanıcı tablette mi, mobilde mi ya da hangi cihazda bunları kontrol edebiliyorsunuz ya da server tarafında da kontrol edebiliyorsunuz. Ona göre uygun içeriği sunmak. Yani e, e-ticaret sitesi teorik olarak karmaşık bir site. Büyük bir site, büyük içerikler var. Responsive yaptığınız anda siz bu sefer şeye gireceksiniz. İşte e, tabletteyken spot alanı gözüksün de mobildeyken gözükmesin falan gibi. Ama gözükmesin dediğiniz içeriği siz C S S ile kapatacaksınız ve dolayısıyla o içerik yine yüklenecek sayfaya. Load time'larınız küçülüyor. Ee, Hasan abi sabahtan konuşmalarda bahsetti. İlk iki saniyede, üç saniyede siz bir şey gösteremezseniz kullanıcınıza, kullanıcı zaten gidiyor. Dolayısıyla yani özellikle bir e-ticaret sitesi için benim tavsiyem adaptif bir yaklaşım olabilir. Ona göre e, tablet ve masaüstünü birbirine yakın tutabilirsiniz. Mobil için de kullanıcı testlerinizde atıyorum en çok ne aranıyor? Belki şeysinizdir, e, elektronik satıyorsunuzdur, en çok elektronik aranıyordur. Bunların hani daha ön plana çıkartacak, bunu promote edecek bir tasarımla bir e, adaptif yaklaşıma gidebilirsiniz. Rica ederim.
Çok teşekkür ederiz. Mikrofonumuzu da dövdünüz.
Ben teşekkür ederim.
Örnekler süperdi.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyiydi.
Sağ olun. Teşekkürler herkese.